Merhaba çocuklar. Bugün sizlerle altı basamaklı sayıların yazılışını öğreneceğiz. altı basamaklı sayıları yazarken birler bölüğü ve binler bölüğü şeklinde ikiye ayırırsak daha kolay yazarız. Size verilen süre içinde doğru cevapları defterinize yazmayı unutmayın. Bakalım kaç doğru yapacaksınız? Haydi başlayalım. yüz kırk bin yedi yüz seksen bir nasıl yazılır? bir, dört, sıfır, yedi, sekiz, bir, yüz kırk bin yedi yüz seksen bir. dokuz yüz on bir bin yüz dört nasıl yazılır? dokuz, bir, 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 sıfır, dört, dokuz yüz on bir bin yüz dört. yüz seksen bin yüz otuz dokuz nasıl yazılır? bir, sekiz, sıfır, bir, üç, dokuz, yüz seksen bin yüz otuz dokuz. dört yüz yirmi altı bin altı yüz elli üç nasıl yazılır? dört, iki, altı, altı, beş, üç, dört yüz yirmi altı bin altı yüz elli üç. dört yüz yirmi yedi bin dört yüz doksan iki nasıl yazılır? dört, iki, yedi, dört, dokuz, iki, dört yüz yirmi yedi bin dört yüz doksan iki. üç yüz dört bin beş yüz seksen dokuz nasıl yazılır? üç, sıfır, dört, beş, sekiz, dokuz, üç yüz dört bin beş yüz seksen dokuz. dokuz yüz yirmi beş bin dokuz yüz altmış sekiz nasıl yazılır? dokuz, iki, beş, dokuz, altı, sekiz, dokuz yüz yirmi beş bin dokuz yüz altmış sekiz. yedi yüz elli üç bin dokuz yüz seksen sekiz nasıl yazılır?
yedi, beş, üç, dokuz, sekiz, sekiz, yedi yüz elli üç bin dokuz yüz seksen sekiz, sekiz yüz yetmiş dört bin seksen yedi nasıl yazılır? sekiz, yedi, dört, sıfır, sekiz, yedi, sekiz yüz yetmiş dört bin seksen yedi, sekiz yüz yetmiş yedi bin dokuz yüz dokuz nasıl yazılır? sekiz, yedi, yedi, dokuz, sıfır, dokuz, sekiz yüz yetmiş yedi bin dokuz yüz dokuz, iki yüz doksan beş bin dokuz yüz elli beş nasıl yazılır? iki, dokuz, beş, dokuz, beş, beş, iki yüz doksan beş bin dokuz yüz elli beş, altı yüz sekiz bin dört yüz yetmiş nasıl yazılır? altı, sıfır, sekiz, dört, yedi, sıfır, altı yüz sekiz bin dört yüz yetmiş, yüz elli dört bin sekiz yüz yetmiş nasıl yazılır? bir, beş, dört, sekiz, yedi, sıfır, yüz elli dört bin sekiz yüz yetmiş, dokuz yüz yetmiş yedi bin üç yüz elli altı nasıl yazılır? dokuz, yedi, yedi, üç, beş, altı, dokuz yüz yetmiş yedi bin üç yüz elli altı, yedi yüz seksen üç bin yüz on bir nasıl yazılır? yedi, sekiz, üç, bir, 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 yedi yüz seksen üç bin yüz on bir, yedi yüz elli yedi bin yüz elli dokuz nasıl yazılır?
yedi, beş, yedi, bir, beş, dokuz, yedi yüz elli yedi bin yüz elli dokuz. altı yüz elli dokuz bin iki yüz dört nasıl yazılır? altı, beş, dokuz, iki, sıfır, dört, altı yüz elli dokuz bin iki yüz dört. dokuz yüz on dört bin beş yüz on yedi nasıl yazılır? dokuz, bir, dört, beş, bir, yedi, dokuz yüz on dört bin beş yüz on yedi. yedi yüz seksen iki bin yüz otuz nasıl yazılır? yedi, sekiz, iki, bir, üç, sıfır, yedi yüz seksen iki bin yüz otuz. sekiz yüz yetmiş dokuz bin seksen sekiz nasıl yazılır? sekiz, yedi, dokuz, sıfır, sekiz, sekiz, sekiz yüz yetmiş dokuz bin seksen sekiz. yüz elli yedi bin dokuz yüz altmış nasıl yazılır? bir, beş, yedi, dokuz, altı, sıfır, yüz elli yedi bin dokuz yüz altmış. sekiz yüz yirmi bir bin iki yüz altmış iki nasıl yazılır? sekiz, iki, bir, iki, altı, iki, sekiz yüz yirmi bir bin iki yüz altmış iki. üç yüz on sekiz bin sekiz yüz altmış iki nasıl yazılır? üç, bir, sekiz, sekiz, altı, iki, üç yüz on sekiz bin sekiz yüz altmış iki. dört yüz on iki bin üç yüz kırk iki nasıl yazılır?
dört, bir, iki, üç, dört, iki, dört yüz on iki bin üç yüz kırk iki. altı yüz yirmi sekiz bin iki yüz yirmi iki nasıl yazılır? altı, iki, sekiz, iki, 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 altı yüz yirmi sekiz bin iki yüz yirmi iki. altı yüz yetmiş dokuz bin altı yüz otuz nasıl yazılır? altı, yedi, dokuz, altı, üç, sıfır, altı yüz yetmiş dokuz bin altı yüz otuz. dört yüz seksen iki bin sekiz yüz yirmi iki nasıl yazılır? dört, sekiz, iki, sekiz, iki, iki, dört yüz seksen iki bin sekiz yüz yirmi iki. dört yüz sekiz bin dört yüz doksan üç nasıl yazılır? dört, sıfır, sekiz, dört, dokuz, üç, dört yüz sekiz bin dört yüz doksan üç. üç yüz yetmiş bir bin üç yüz yirmi yedi nasıl yazılır? üç, yedi, bir, üç, iki, yedi, üç yüz yetmiş bir bin üç yüz yirmi yedi. beş yüz seksen iki bin beş yüz yetmiş dört nasıl yazılır? beş, sekiz, iki, beş, yedi, dört, beş yüz seksen iki bin beş yüz yetmiş dört.